Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bize verilen bir fonksiyon grafiği üzerinde limit incelemesi nasıl yapılır onu göreceğiz. Hemen başlıyoruz. Öncelikle ben üç tane madde ayarladım. Şimdi bu maddeleri bir inceleyelim. Sonrasında sorularımıza geçelim. Arkadaşlar analitik düzlemde çizmedim. Yani bunlar bizim grafiğin üzerinde muhtemel bulunabilecek şekiller. Şimdi birincisinde bakın soldan sağdan bir limitleri inceleyelim. X'ler A'ya soldan yaklaşırken fonksiyonun limiti nedir? Sağdan yaklaşırken ne olur? Hemen bunlara bakalım. Şimdi soldan gelirken bakın. Aslında biz grafiğin üzerine atlıyoruz. Bakın yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Dikkat ederseniz absislerimiz A'ya yaklaşıyor yavaş yavaş. Şöyle uzantısını şurada göstereyim. Bakın A'ya yaklaşıyoruz. A'ya yaklaşmaya devam ediyoruz ama ilk etapta şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle düşey bir A'da bir çizgi çizip o çizgiye kadar ilerleyeceğim diye de bir sınır koyabilirsiniz kendinize ama ben göz ucuyla kontrol ediyorum sürekli A'ya yaklaştığımı farkındayım. A'ya yaklaşırken bakın ordinatlar nereye yaklaşıyor? D'ye yaklaşıyor. Dolayısıyla soldan limit D. Sağdan limite bakıyoruz. Şimdi grafiğin üzerine atladık. Sağ taraftan geliyoruz, yavaş yavaş geliyoruz. Bakın geliyoruz geliyoruz. X'ler A'ya sağdan yaklaşırken bizim ordinatların B'ye doğru geldiğini gözlemliyoruz. Ve burada arkadaşlar bakın soldan limit ile sağdan limitimiz eşit olmadığı için bu ikisi birbirinden farklı. E, dolayısıyla x'ler A'ya giderken fx'in limiti nedir diye sorarsak limiti yoktur diyoruz. Çünkü sağdan ve soldan aynı değerlere yaklaşmamız gerekmekte. İkincisine bakalım. Şimdi burada arkadaşlar burada x'ler A'ya soldan ve sağdan yaklaşırken bakalım neler yaşanıyor. Soldan yine grafiğin üzerinden atladık, geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Dikkat ederseniz ordinatlar yavaşça B'ye geliyor. Sağdan gelirsek sağdan da B'ye geldiğini görebiliriz. Dolayısıyla x'ler A'ya soldan ve sağdan yaklaşırken yani her ikisinde de arkadaşlar limitimiz B'dir. O halde fonksiyonun limiti B'dir denilebilir. Yani x'ler A'ya giderken fx neye eşittir? B'dir diye bulunur. Bu arada arkadaşlar bakın şurada bir taradığımız yer var. Aslında f'te A'nın C olduğunu söylüyor ama f'te A'nın C olmasının bizim için hiçbir önemi yok bakın. Biz bununla niçin ilgilenmiyoruz? Çünkü arkadaşlar biz A'ya yaklaşıyoruz. A'da ne olduğunu merak etmiyoruz. Burada da aslında A'da f'te A'nın C olduğunu görüyoruz ama soruyla bunun alakası yok. Yani limit arayışlarımızda f'te A'nın ne olduğuna bakmayız aslında. Üçüncü grafiğimize baktığımızda ise bir kopma, ne bileyim bir boşluk yok. Dolayısıyla tertemiz bir fonksiyon grafiği aslında. Yani soldan da sağdan da yaklaşsanız bakın zaten tek değer göstermişim. İkisinde de B'ye yaklaşacağınız kesindir. Dolayısıyla x'ler A'ya soldan da gelse sağdan da gelse B'ye eşittir. Limit x'ler a'ya giderken fx b'dir diyebiliriz. Burada arkadaşlar f'te a değeri, dikkat ederseniz f'te a değeri b. O da limit değerine eşit. Gençler şöyle bir pratik yöntemimiz var. Bakın grafiğimiz tertemizse, yani şöyle kopma veya boşluklu bir yapı yoksa bizim a'nın f altındaki görüntüsü, yani f'te a direkt limit değerine eşittir aslında. Yani burada o a'daki görüntümüzle limit değeri birbirine eşittir. Birazdan sorularda zaten bunu kullanacağız. Şimdi yan tarafa bir örnek yazdım. Ee, örnekte tabii hiçbir sorusunu yazmadım. Bütün yerlerini inceleyelim isterseniz. Önce e, eksi üçten başlayalım mesela. Eksi üçten başlayalım, yola çıkalım. Fonksiyonumuz y eşittir fx. Şuraya yazalım. Limit x'ler eksi üçe soldan yaklaşırken neler yaşanır bakalım. Sonra sağdan yaklaşalım, neler olur ona bakalım. Hepsini inceleyelim. Şimdi eksi üçe soldan yaklaşsak arkadaşlar. Evet, eksi üçümüz burada. Eksi üçün sol tarafından gelirsek, eksi üçe doğru gelirsek arkadaşlar. Tabi buradan yaklaşmıyoruz. Önemli olan grafiğin üzerinden gelmek. Grafiğin üzerine atladım. Bakın yavaş yavaş geliyorum. Geliyorum. Bir gözüm absiste bakın. Bir gözüm ordinatta. Dikkat ederseniz absisler eksi üçe doğru yanaşırken bizim ordinat değerlerine dikkat ediyor musunuz? Şöyle şimdilik şöyle çizeceğim ama her seferinde çizersek şeklimiz mahvolur. O yüzden bunları gözümüzle kontrol edeceğiz. Dikkat ederseniz eksi üçe yaklaştığımızı görüyoruz. Yani eksi üçe soldan limit neymiş? Eksi üçmüş. Sağdan limite bakalım. Şimdi tabii grafiğe şuradan atlayıp uzun bir yolculuk yapmaktansa son anda atlayalım. Yani şuralardan inceleyelim arkadaşlar. Şimdi upuzun bir yolculuk yapıp yine buraya bakacaksanız madem e buradan başlayın. E sağdan eksi üçe yaklaşıyorum bakın. Orada şu yakınlardan bir yerden atladım. Grafiğin üzerinden geliyorum, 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 geliyorum. Çok az kala elimi çektim. Dikkat ederseniz bizim ordinatlar şöyle gözümüzde çizersek bakın kaça doğru yaklaşıyorlar? Eksi ikiye doğru yaklaşıyorlar. Peki eksi üçte limit var mıdır diye sorulsa eksi üçte limit var mıdır? Tabii ki eksi üçte limit yoktur. Çünkü soldan ve sağdan limitler farklıysa limit olmadığını söyleyebiliyoruz. Şimdi gelelim aynı şekilde eksi ikiyi, eksi biri, sıfırı, biri hepsini inceleyelim bakalım. Sırada eksi iki var. X'ler eksi ikiye soldan yaklaşırken fx ne olacaktır? Eksi ikiye sağdan yaklaşırken ne olacaktır? Bir de evet x'ler eksi ikiye giderken fx ne olacaktır? Zaten en alttakini sorarsak arkadaşlar şu ikisini incelemelisiniz. Şimdi eksi ikiye soldan, sadece soldan yanaşsak bakın. Burada soldan yanaşsak yaklaşıyorum, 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 yaklaşıyorum. Dikkat ederseniz ordinatımız sıfıra doğru yaklaşıyor. Sağdan yanaşsam son parçaya bakıyorum. Pratik olarak son parçaya bakıyorum hemen. O da sıfıra yaklaşıyor. Dolayısıyla limiti sıfırdır ama bu kadar uzatmadan direkt hızlıca cevabı söyleyebilirdik. Nasıl söylerdik? Evet, şurada üç numaralı grafiğin aynısı aslında. Bakın bir kopma, bir boşluklu yapı yok. Tertemiz çizilmiş. O zaman direkt ft eksi ikiye eşitti aslında. Yani eksi ikideki görüntü sıfır olduğu için limit de sıfıra eşitti. Şimdi eksi bire geçelim. Eksi birde bakalım neler oluyor. Eksi bire soldan ve sağdan yaklaşırsak arkadaşlar hemen onu şurada konuşalım. Limit x'ler eksi bire soldan fx Eksi bire sağdan fx, bire eksi birde neler olur? Üçünü de inceleyelim. Şimdi eksi bire soldan yaklaşırken tabii grafiğe şuradan atladık. Yolculuğumuzu yaptık yaptık yaptık. Son anda bakıyorum. Nereye yaklaşıyoruz bakın. Nereye yaklaşıyoruz? Ordinatlar ikiye doğru yaklaşmakta. Aynı şekilde arkadaşlar sağdan gelsek. Bakın sağdan gelirken sabit bir fonksiyon çizmeye çalıştım burada. Evet şuradan ilerliyoruz. Okları çizmiyorum karışmasın diye. Evet şuradan ilerlesek. Zaten ordinatımız sürekli iki olduğu için değişim yaşamıyoruz. Hani ikiye yaklaşırız da diyemedim orada. Tam olarak iki oluyor aslında. Peki limitimiz ne oluyor? Limitimiz haliyle iki oluyor. Peki burada hocam eksi birde ama boş bırakılmış ya, tanımsız burası olsun. Bizim için eksi birin tekrar söylüyoruz önemi yok. Sıfıra bakalım. Hadi burayı biraz hızlı geçelim. Sıfırı bir tık daha hızlı geçelim. Çünkü arkadaşlar sıfırda bakın e, şurada hiç boşluklu bir yapı görmüyorum. Kopma görmüyorum. Dolayısıyla e, tertemiz çizilmiş. O halde x'ler sıfıra yaklaşırken fonksiyonun limiti neymiş? ikiymiş. Sağdan ve soldan ayrıca yazmadım. Zaten sağdan da soldan da ikisinde iki olduğunu görüyoruz. Bunu yazabilmem zaten ikisinin de iki olduğu anlamına geliyor. Peki bire bakalım. bire de bakalım gelmişken. Bakın arkadaşlar bire soldan yaklaşırsanız bakın bire soldan yaklaşırsak iki. Onu nereye sıkıştıralım? Şuraya yazalım. X'ler bire soldan yaklaşırken fx iki. Peki sağdan gelelim. X'ler bire sağdan gelirken fx sağdan birin sağı şurada. Evet grafiğin üzerine atladım. Yolculuğa çıktım. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Çok az kala duruyorum ama geçip gitmiyorum yalnız. Biri geçmek yasak. bire değmek de yasak. Çok yaklaştığımda bizim ordinatların dörde yaklaştığını görüyor, görmekteyim. Dolayısıyla soldan limitle sağdan limit farklı geldiği için x'ler bire giderken fonksiyonun limitine yok diyoruz. Yoktur diyoruz. Böyle bir limitini bulamayız. Fonksiyonun üzerinde bazı incelemeler yaptık. Bakın arkadaşlar hatta şurada bir nokta versem. Mesela burasının apsisinde dört versem. dörtteki limitini sorsam onu da soralım gelmişken. X'ler dörde yaklaşırken fx nedir? Dikkat edin. Kopma yok. Boşluklu yapı yok. Dolayısıyla direkt görüntü eşittir. Yani sıfıra eşittir. Burada gelmişken şöyle de bir soru soralım arkadaşlar. B seçeneği yer kalmadı. Şuraya yazalım. Ee, şöyle bir soru olsaydı mesela. Eksi üç kapalı dört kapalı aralığındaki tam sayıların kaçı için limit vardır diye bir soru olsaydı veya limit yoktur diye bir soru olsaydı. Bakın eksi üçte limit var mı? Eksi üçte kopma var. Direkt grafiğin üzerinden anlayalım. Eksi üçte yok. Eksi üçü alamayız. Eksi iki alınabilir. Eksi birde bakın tamam boşluk var ama sağdan soldan limitler eşit. Eksi birde limit var. sıfırda limit var. birde limit yok. birde limit yok. ikide üçte dörtte limit var mı? Evet iki nerede? iki ile üçü göstermemişsin hocam ama iki ile üç tahmini şuralarda bir yerde olsa bakın onların Fonksiyon üzerine karşılık geldikleri noktalarda bir e, sıkıntı görmüyorum ben. Tertemiz fonksiyon. Dolayısıyla iki ile üç buralarda limit vardır. dördü de unutmayalım. Aklınızda bulunsun gençler. Eksi üç kapalı dört kapalı aralığında e, kaç farklı tam sayı değeri için limit vardır, limit yoktur gibi sorular sorulabilir. Veya var olan limit değerlerini toplayın der. O zaman sen şu yokturlar hariç e, bulduğumuz limit değerlerini toplarsın. Tabii iki ile üçü de düzgün vermem gerekirdi o zaman soruda. Bu şekilde karşınıza sorular gelecektir. Bunları çok kolay bir şekilde çözmeniz gerekmekte. Haydi geçelim. İki tane sorumuz var bu sayfada. Bize birinci soruda bakın bir bölü x fonksiyonun grafiği verilmiş arkadaşlar. Buna göre x'ler sıfıra sağdan yaklaşırken, soldan yaklaşırken, sonsuza ve eksi sonsuza yaklaşırken acaba bizim fonksiyonun limiti ne olur? Limiti var mıdır? Varsa nedir? Bunlar soruluyor. Şimdi hemen şununla başlayalım. Bakın x'ler sıfıra sağdan yaklaşırken bizim fonksiyon üzerine bir yolculuğa çıkalım. Sıfır nerede? Sıfır burada. Sıfıra sağdan geleceğiz. Grafiğin üzerine bindim. Evet, çıkıyorum. Yolculuğa çıkıyorum. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Bakın yukarı doğru tırmanmaya başladık. Ee, sonsuza yaklaşıyorum diyeceğim ama komik bir ifade olacak. Sonsuz hani yaklaşılabilecek bir sayı değil. Bu ifade sonsuza doğru gidiyor. Bak yukarı doğru tırmanıyorum arkadaşlar. Yukarı doğru tırmanmaya başladım. Peki bu ifademiz o zaman nereye gidiyor? Nereye gidiyor bakın? Sonsuza gidiyor. Hani limiti sonsuz demek sakıncalı. Çünkü limit arkadaşlar, limitin sonucu bir reel sayı olmalı. Dolayısıyla limiti sonsuzdur demiyorum ama ne diyorum? Bu ifade çok çok büyür. Hocam niye limiti sonsuz diyemiyoruz? Neden limit reel sayı olmalı? Çünkü bizim her zaman bakın limit x'ler a'ya yaklaşırken fx'in cevabı evet l dersek l'miz bir reel sayı olmalı. Neden böyle olmalı? Çünkü sonsuz yaklaşılabilecek bir sayı değil. Az önce söylediğim gibi. E, sonsuz zaten yaklaşılabilecek bir sayı olsa biz ona sonsuz demezdik. O yüzden sonsuza gidiyoruz diyoruz. Peki sıfıra soldan yaklaşırken neler yaşarız? Yine bindik grafiğin üzerine atladık. Sıfıra soldan yaklaşıyorum bakın. Gidiyorum. Yolculuk devam ediyor. Aşağı düşmeye başladık. Düşüyoruz. Evet ve bitmiyor. Dikkat ederseniz şu y eksenine yanaşmamız bitmez arkadaşlar. Sonsuza kadar böyle yanaşarak aşağı doğru gideriz. Peki bu nereye gidiyor bu sefer? Eksi sonsuza gidiyor. Bakın yaklaşmak demiyorum. Limit eksi sonsuzdur demiyorum. Bu ifade e, eksi sonsuza doğru gidiyor. Peki x'ler sonsuza doğru giderken ne olur? Şurada gösterdim. Aslında yolculuğumuz bu yönde. Tabii ki sonsuz ulaşılabileceğimiz bir yer değil. Şu yolculuk devam ettikçe biz sıfıra yanaşır dururuz. Ve sıfıra yanaşmamız hiçbir zaman bitmez. Hiçbir zaman sıfıra değemeyiz ama arkadaşlar sıfıra iyice yaklaşırız. Sayı değeri vererek de anlayabiliriz aslında. Bakın şu bir bölü e, çok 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 büyük bir sayı verseniz sıfıra doğru yaklaşacaktır. Hiçbir zaman ama sıfır olmayacaktır. Peki eksi sonsuza da aynı hikaye var. Eksi sonsuz sol tarafa doğru gidersek bakın grafiğin üzerine bindik. Arkadaşlar bu da sıfıra doğru yine yaklaşacaktır. Yukarıdaki yorumla aynı. Bakın sol tarafta da değer verme mantığımız olurdu aslında. Arkadaşlar biz sıfıra çok yakın bir sayı verdiğimizi düşünelim. Misal bir bölü sıfır virgül sıfır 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 bir desek. Bakın burası bir bölü on bin olacağı için ters çevirip çarparsak on bin direkt cevabımız bu gelecektir.
Yani sen aşağıyı ne kadar küçültürsen burası da o kadar büyüyecektir. Yani sayı değeri vererek de anlayabilirsiniz. Hatta buradan bir kolaylık ortaya çıkaralım arkadaşlar. Bakınız biz eğer yukarıda bir sayı, reel bir sayıyı sıfıra çok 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 yakın bir sayıya bölmeye çalışırsak, yani onu şuraya yazayım. Sayı bölü sıfır artı diyeyim. Tabii sıfır artı diye yazmam çok yanlış bir ifade ama neyi anlattığımı bir daha söylüyorum. Sıfıra çok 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 yakın bir sayı eğer gelirse bunun cevabı haliyle sonsuz olacaktır. Peki sayı bölü, sayımız bu arada pozitif sayı, yukarısı negatif olursa cevap değişir çünkü. Pozitif reel sayıyı biz sıfıra soldan yaklaşan çok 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 küçük bir sayıya bölersek eksi sonsuz gelecektir. Aynı şekilde biz sayıyı eğer sonsuza oranlarsak, ki şu an yazdığım yine sembolik olarak yanlış, sonsuz bir semboldür, matematiksel işlemlerde böyle kullanılamaz aslında ama ben biraz derdimi anlatmak için kullanıyorum arkadaşlar bunu. Yani sen aşağıyı sonsuza kadar arttırdığını düşünsen, çok çok büyük sayılar yazdığını düşünsen sıfıra yaklaşırız. Sayı bölü eksi sonsuza doğru bir yolculuğa çıkarsak yine sıfıra yaklaşırız. Arkadaşlar sağ tarafa geçiyoruz. Sağ tarafta yine şu sonsuz yorumlarıyla başlamak istiyorum. X'ler sonsuza giderken fx'in limiti nedir diye sorarak başlayalım soruya. Grafiğimiz şöyle bir şeye verilmiş. Bakın sonsuza giderken arkadaşlar grafiğin üzerine atladık. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bakın dikkat ederseniz kaça doğru yaklaşmaya başladık? Şurada eksi ikide bir sınır, bir hat çizilmiş bize. Eksi ikiye doğru yaklaşıyoruz, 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 yaklaşıyoruz. Bir türlü değemiyoruz. Zaten sonsuza kadar değemeyiz. Limitinin eksi iki olduğunu söyleriz. Başka mesela üzerindeki başka noktalar için de konuşalım isterseniz. Mesela ikide, ikide limiti konuşabilir miyiz? Konuşuruz. X'ler ikiye giderken fonksiyonun limiti, bir kopma görmüyorum. Bir e, boşluk görmüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar x'ler ikiye giderken fonksiyonun limiti evet sıfırdır. Başka üzerinde bildiğim nokta ne var mesela? Şurası var. Limit x'ler evet sıfıra giderken fonksiyon limiti nedir? Bakın hiçbir sıkıntı görmüyorum. Dolayısıyla görüntüye eşittir. İnanmazsan soldan limit ve sağdan limit incelesen ikisi de üçe gidecektir zaten. Peki gelelim finale. Finalde arkadaşlar detay bir bilgi paylaşmak istiyorum burada. Şimdi bakınız burada bir eksi üç var. Peki hocam biz x'ler eksi üçe giderken fonksiyonun limiti nedir diye araştırabilir miyiz? Evet söyleyebiliriz bunu. Bakın sağdan yaklaşalım. Sağdan yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum, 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 yaklaşıyorum. Görüntülerin bire gittiğini görüyorum. E hocam ama soldan yaklaşamıyorsun. E ne yapalım? Grafiğin sol tarafı yok. Bize verilmemiş arkadaşlar. Verilseydi yaklaşırdık. Dolayısıyla bizim için önemli olan ne arkadaşlar? Bakın fonksiyonların tanım kümeleri çok önemli. Fonksiyon burada eksi üçten önce tanımlı mı? Değil. E o zaman orada inceleme yapamam. Tanımlı olsaydı sağ limit, sol limit birbirine eşit mi diye incelerdim. Ama eğer bir tarafı tanımlı değil, bir tarafı tanımlıysa ben de tek taraftan bakarak yorumu yapabilirim.
Şimdi geldik yeni soru tiplerimize. Arkadaşlar x'ler ikiye soldan yaklaşırken fx bölü f'te dört eksi x ne olur diye sorulmuş. Bize sadece az önceki sorularda ne soruyordu? Sadece fx'i soruyordu. Bakın sadece burayı sorsa ne olur? ikiye soldan yaklaşırken haliyle bakarsanız bakın ikiye soldan yaklaşırken biz ikiye yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz. Milim kala elimizi çekiyoruz. Kaça doğru yaklaşıyoruz aslında? üçe doğru yaklaşıyoruz. Yani sadece yukarıyı sorsaydı, payı sorsaydı cevap üçtü. Ama tutmuş adam bir de f'te dört eksi x'i sormuş. Şimdi burada nasıl yorumlar yaparız onu konuşmak istiyorum. Bir kere arkadaşlar bakın x'ler ikiye yaklaşırken içerisi nereye yaklaşır diye araştırma yapacağız. X yerine iki yazsanız zaten ikiye yaklaşacağı aşikar. Ama mesele şu. Şimdi ikiye soldan yaklaşsak bakın limitimiz üç. ikiye sağdan yaklaştığımızda onu da gösterelim. ikiye sağdan yaklaştığımızda limitimiz eksi bir. O zaman aşağısı acaba ikiye sağdan mı yaklaşıyor? ikiye soldan mı yaklaşıyor? İşte bu sorunun cevabını vermedikten sonra bu soruyu çözemeyiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tablo yapmaya çalışayım hatta. X'ler, x'ler ikiye soldan yaklaşması nasıl? Bir düşünelim. ikiye soldan. iki burada olsa ikinin solundaki sayılar nelerdir? bir. Peki bizim dört eksi x'lerimiz ne olur? Bir bakalım parantez içerisinde ne olacaktır? dört eksi x'te x görünüm yere bir yazarsam burası üçtür. Mesela bir buçuk yazsam, bir buçuk yazsam. bir buçuk yazarsak arkadaşlar bakın iki buçuk. iki yazarsak da iki. Yani biz ikiye doğru yaklaşıyoruz ama ikiye ikiden büyük değerlerden yaklaşıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ikinin üzerine bir artı atıyorum. O halde payda da şöyle bir ifade yapacağız. F açtık parantez iki artı. Şu an matematiksel olarak aslında böyle bir gösterim yok ama anlatmak istediğim ne? ikiye sağdan yaklaşırken ki limiti alalım demek istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Aramızda böyle anlaşalım. Yoksa böyle yazmak yanlıştır aslında. Peki yukarıda ne oluyor? X yerine iki soldan yazarsanız o yukarısı ikiye soldan yaklaşıyor zaten. Şu konuşmayı kafadan da yapabiliriz arkadaşlar. ikiye soldan yaklaşırken kafadan bir sayı düşün mesela. Atıyorum bir nokta dokuzu düşün. bir nokta dokuz yazarsan buraya iki nokta bir gelecektir. Demek ki ikinin sağında bir sayı bulmuş olacaksın. O halde sorumuzu çözelim. Bakın ikiye soldan yaklaşırken limitimiz üç. ikiye sağdan yaklaşırken limitimiz eksi bir olacağı için doğru cevabımız eksi üç olarak bulunacaktır. Gelelim sağ tarafa. X'ler ikiye sağdan yaklaşırken acaba şu parantez içleri kaça yaklaşıyor onu araştırmak istiyorum. Hepsine iki yazasım geliyor önce. iki yazarsam bakın burası üç. Burası da üç. Hatta burası da üç geliyor. üçe baktığımızda ise üçte bakın biraz kopmalar yaşanmış. üçe soldan limiti önce bir incelemek istiyorum. Bakın üçe soldan gelirken arkadaşlar ben üçe soldan gelirken limitin üç olduğunu gözlemliyorum. üçe sağdan gelirken üçe sağdan gelirken de limitin iki olduğunu görüyorum. Hatta üçte şurayı karalamış değil mi? Sıfırda görüntüsü sıfırdadır demiş ama zaten üçteki görüntünün bizim için bir önemi yok. Yani burayı karalasa da olur, karalamasa da olur. Peki biz soldan limiti ne bulduk aslında? Soldan limit yani limit x'ler üçe soldan yaklaşırken fx üçtür. Peki sağdan limitini bulduk. X'ler üçe sağdan yaklaşırken Fx onu da iki bulduk. Şimdi sorumuza bir daha dönelim. X'ler ikiye sağdan yaklaşırken iki x eksi bir nereye yaklaşır? Neresi olduğunu söyledik arkadaşlar. üçe yaklaşacağını söyledik ama üçün üzerine bir işaret atmamız lazım. Şurada olduğu gibi. Yani f'te üç deyip bırakamazsınız. Yani o f'te üç sıfırdır. sıfır yazamazsın yani buraya. Çünkü x'ler arkadaşlar hiçbir zaman iki olmuyorlar. Unutmayın. X'ler ikiye sağdan yaklaşıyorlar. Yaklaşmaya devam ediyorlar. Hiçbir zaman iki olmayız. Dolayısıyla bu parantez içerisinde hiçbir zaman üç olmaz aslında. üçe yaklaşır. Şimdi arkadaşlar az önce yaptığım gibi sayı doğrusu çizip e, konuşabilirsiniz ama isterseniz kafadan geçelim. Biraz daha hızlı yapalım. ikiye sağdan yaklaşırken mesela ikiden biraz daha büyük bir sayı verelim. iki nokta bir verelim. iki nokta bir verirseniz dört nokta iki, bir çıkarsanız üç nokta iki olur. üç nokta iki üçten daha büyük bir sayı olduğu için üçe aslında sağdan yaklaşmaktayız. Artı f de yedi eksi iki x. X yerine iki yazarsanız, yazarmış gibi düşünseniz üçe gittiği aşikar. Ama üçe nereden yaklaştığımız çok önemli. ikiden büyük bir sayı yazalım. Misal iki buçuk yazalım. Hadi değişik bir şey olsun. iki buçuk yazsam ne olur arkadaşlar? yedi eksi iki çarpı iki buçuktan iki gelir. Demek ki üçün solundan yaklaşıyoruz. üçten daha küçük bir değer bulduk. Bölü. Peki aşağıda x kare eksi bir verilmiş. Şimdi iki yazarsanız buranın da içinin üçe gittiği açık. Arkadaşlar ikiden büyük bir sayı verelim. Mesela burada da iki buçuk verelim veya üç verelim. Tam sayı olsun hadi. üç verirsek sekiz oluyor içerisi. Bakın üçten daha büyük bir sayı bulduğumuz yine açık. Peki ben burada f üç eksi ile neyi anlatmak istiyorum? Aslında böyle bir gösterim yok dedim. Bu gösterim neyi anlatmak istiyor aslında? üçe soldan yaklaşırkenki limit. Yani bunun yerine ne yazacağız arkadaşlar? Onun yerine üç yazacağız. Peki üçe sağdan yaklaşırkenki limit ne olur? Yani f üç artı diye kısacık sembolize ettiğim ifade neyi söyler bize? iki yazmamız gerektiğini söyler. Dolayısıyla onların yerine iki yazarsak doğru cevabımız beş bölü iki olarak bulunacaktır. Ve geldik son iki sorumuza. Arkadaşlar x'ler ikiye sağdan yaklaşırken f'te iki x eksi dört artı x'ler bire sağdan yaklaşırken f bileşke f'te x sonucu sorulmuş. Bakalım nasıl yapacağız? Öncelikle az önceki sayfada yaptığımız taktik gibi bakın. X gördüğümüz yere önce bir iki yazarmış gibi davransak, iki yazsak ne geliyor? dört eksi dörtten sıfır geliyor bakın. Ama içerisi acaba sıfıra nereden yaklaşıyor diye araştırmak zorundayız. Niçin? Çünkü bakın sıfırda bir kopma yaşanmış. Bakın sıfıra soldan gelsem başka, sağdan gelsem başka. Dolayısıyla ikiye sağdan yaklaşan yani ikinin hafif daha büyük bir sayı veriyoruz. Misal iki nokta bir verirsek şuraya ne olacaktır? dört nokta iki eksi dört gelir. O da sıfır nokta iki yapar. sıfır nokta iki sıfırdan daha büyük bir sayı olduğu için sıfıra sağdan yaklaşmaktayız deriz. Dolayısıyla sıfıra sağdan yaklaşırken arkadaşlar bakalım sıfıra sağdan yaklaşırken grafiğin üzerine bindik. Evet, limit değerimiz üçtür. Sol tarafın üç geldiğini anlarız. Peki gelelim sağ tarafa. Sağ tarafta arkadaşlar bakın bileşke fonksiyonda. Şimdi şöyle bir notasyon göstereceğim. Aslında dediğim gibi daha önceki sayfada da söyledim. Hani böyle yazılmaz ama aramızda anlaşalım. Bunu görürseniz ne demek? Sıfıra sağdan yaklaşırken ki limit. Yani f'te x gördüğümüz yere sıfır yazmıyoruz. Peki şurada da aynısını yapalım arkadaşlar. X gördüğümüz yere hani bire sağdan yaklaştığımız için ve bir de sıkıntılı olduğu için şöyle yazsak. Bileşkeyi biz ne yapıyorduk? Parantez parantez yapıyorduk.
F'de bir artı diye yazıyorum. Bakın burada yanlış anlaşılmasın. Ben x gördüğüm yere bir yazmıyorum aslında. İçeride ne yapıyorum? X'ler bire giderken, sağdan giderken hatta limiti hesaplıyorum. Sonra oradan geleni bir de diğer f'in içerisinde yazacağım. Peki önce şuraya bakalım. bire sağdan yaklaşırken biz nereye gidiyoruz? Bakalım bire sağdan yaklaşırken arkadaşlar nereye gidiyoruz aslında biz? Sıfıra gidiyoruz. Ama şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Ben buraya kadar getirdim. Dikkat dikkat. Şurası çok önemli arkadaşlar. Şuraya yıldızlar atıyorum. Şurası çok önemli. Burayı kaçırmayın. X'ler bire sağdan yaklaşırken bizim görüntülerimiz sıfıra yaklaşıyor ama sıfır olmuyorlar. Böyle küt diye içerisine sıfır yazamayız. Dolayısıyla bunun da üzerine bir işaret atmamız lazım. Niçin? Çünkü sıfırda ne olduğunu bilmiyoruz bakın. Sıfıra sağdan yaklaşırken ve soldan yaklaşırken limitlerimiz farklı. Ha içerisinin sıfır olduğuna emin olsak, hani yaklaşma olmasa direkt sıfır olsa f'te sıfır değerini alırız zaten ama x'ler tekrar söylüyorum bire sağdan yaklaşırken görüntülerimiz sıfıra yaklaşıyorlar. Hiçbir zaman sıfır olmuyorlar. Dolayısıyla bu hiçbir zaman sıfır olmayan bu sayılar acaba sıfırın sağında mı solunda mı? Bunu araştırıyoruz. Araştırmayı bakın az önceki oklardan yapıyoruz. Az önce ne yapmıştık? Geri dönelim. Şurada ne yaptık? X'ler bire sağdan yaklaşırken dedik değil mi? Görüntülerimize dikkat edin. Sıfıra doğru geliyorlar. Peki sıfıra doğru nereden geliyorlar arkadaşlar? Sıfıra, sıfırın altından geliyorlar. Sıfıra, sıfırdan daha küçük değerlerden geliyorlar. Dolayısıyla f içerisinde sıfır eksi yazıyorum. Burası ne demek? Aramızda nasıl anlaşmıştık? Sıfıra soldan yaklaşırkenki limit. Dolayısıyla hemen onu hesaplıyoruz. Sıfıra soldan yaklaşırkenki limitimize bakıyoruz. Kaça yaklaşıyoruz arkadaşlar bakın. iki. Dolayısıyla üç artı ikiden doğru cevabımız beş olarak bulunacaktır. Grafik sorularında bileşke fonksiyonu sorulduysa çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bakın siz burada eğer sıfır eksi şeklinde bir notasyon benim yazdığım gibi yazmazsanız sıfır yazarsanız direkt f'te sıfır size üçe götürür. Buradan üç gelir. üç artı üçten cevabı altı bulurdunuz. Yanlış bulurdunuz. Gelelim sağ tarafa. Solda yaptığımızı sağda bir kez daha yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada bakın f bileşke f var. Burada da f bileşke f var. İsterseniz soruya hiç bakmadan önce şu içeriği düzenleyelim. F aç parantez f'te iki artı yazıyorum. Aramızda nasıl anlaştık? İçerisi ikiye sağdan yaklaşırkenki limit. Aynı işlemi sol tarafta da yapıyoruz. Eksi üçe soldan yaklaşırkenki limit. ikiye sağdan yaklaşırken acaba ne olur? Hemen bakalım. ikiye sağdan yaklaşırken bakın. Evet, x'ler ikiye yaklaşırken ordinatlarının sıfıra yaklaştığını gözlemliyoruz. Bir bakalım sorumuzda. Evet, sıfırda bir kopma var. Sıfırda dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şu az önce yaptığımız işlemi bir kez daha düşünmemiz gerekiyor. Bakın biz ikiye sağdan yaklaşırken bizim görüntülerimizi görüyor musunuz? ikiye sağdan yaklaşırken görüntüler sıfıra, sıfırın üzerinden geldi. Yani sıfıra sıfırdan daha büyük değerlerden yaklaştık. Dolayısıyla sıfır artı diyoruz arkadaşlar. Yani sıfıra sağdan yaklaşacağımızı söylüyoruz. Grafikte sıfıra sağdan yaklaşalım bakın. sıfır şurada. Sıfıra sağdan yaklaşırsak görüntümüz kaça gidiyor? Eksi bire. Buradan eksi bir bulduk. Artı. Şimdi aynı işlemleri burada da yapalım.
Eksi üçe soldan yaklaşırken ne olur diye sorulmuş. Bakın eksi üçe soldan yaklaşırken biz yaklaşalım. Grafiğin üzerine atladık. Gidiyoruz. Yaklaşıyoruz. Evet, burada da haliyle sıfıra yaklaştığımız görülüyor. Ama sıfıra nereden geliyoruz? O soruyu sormamız lazım. Çünkü içerisi sıfır olmaz arkadaşlar. İçerisi sıfır değildir. Sıfıra yaklaşan bir değer. Bakın nereden geliyoruz arkadaşlar? Sıfırın altından geliyoruz. Dolayısıyla sıfıra sıfırdan küçük değerlerden yaklaşıyoruz. O halde f içerisinde sıfır eksi yazdım. Ne yazdığımı biliyorsunuz. Sıfıra soldan yaklaşırkenki limit. Sıfıra soldan yaklaşırken bakın. Evet, bizim grafiğimiz dikkat ederseniz kaça doğru gidiyor? üçe doğru gidiyor. Dolayısıyla ikisinin toplamı ikidir. Çok güzel iki soruydu. Bu soruyu sınıfın birinde çözdüğümüzde Erdem isminde bir öğrencim cevabın eksi yedi bölü dört olduğunu söylemişti. Hatta biz de sınıfça şaşırdık. Hani nasıl kesirli işlem gelir? Her yerde tam sayılar var. Yaklaşacağım sayılar tam sayı. Sen nasıl buldun bunu dedik. Bakın arkadaşımız şöyle yanlış anlamış soruda. Eksi üçe soldan yazdım ya. B seçeneği diyelim. Soruda şöyle anlamış. X'ler üçe soldan yaklaşırken f bileşke fx ne olur demiş. Halbuki üçü bakın grafikte gösteriyor muyuz? Göstermiyoruz. O kendisi gitmiş şurada üç değerinin ne olacağını konuşmuş. Bakın arkadaşlar şimdi burada e, sen üçü alırsan tabii bu soruyu çözmek için sağ tarafın doğrusallığını kabul etmek lazım. Yani şu parça doğrusalsa sen üçte görüntünün ne olduğunu aramak istiyorsan şu denklemi ortaya çıkarman lazım. X bölü iki artı y bölü eksi bir eşittir bir olur. Buradan payda düzenlemesi yapalım. Eksi iki ile genişletirsek bakın x eksi ikiye eşittir iki gelir. Hatta y'yi yalnız bırakırsak x eksi iki bölü ikidir. Yani fonksiyonumuz aslında buymuş. Yani o tabii ki sağ parçadan bahsediyorum. Yani x'ler sıfırdan büyükken, bakın x'ler sıfırdan büyükken fonksiyon parçası bunu söyler. Gitmiş üçe soldan yaklaşırken bunu yazmış önce. Çünkü araştıracağı nedir bakın önce f'te üçe soldan yaklaşırken ne olur? üçü yazarsanız buraya ne geliyor? bir bölü iki geliyor bakın. bir bölü iki. üçe soldan yaklaşırken bir bölü ikiye de sağdan yaklaşmış oluyoruz aslında. Sonra bir bölü iki de getirmiş. Yine burada yazmış. Çünkü bir bölü iki bakın burada tanımlı zaten. Dolayısıyla bir bölü iki de burada yazarsa e, sağdan soldan çok önemli değil çünkü düzgün bir yere denk geliyor bakın. bir bölü iki yazarsanız iki çıkarırsanız zaten eksi üç bölü iki gelir. ikiye de bölerseniz eksi üç bölü dört gelir. Meğer Erdem aslında bunu çözmüş yanlışlıkla. Çok ilginç bir andı benim için. Ee, soruda aslında doğrusallık verilirse bize grafik üzerinde verilmeyen noktaların da böyle limit yorumları bizden istenebilir. Bu videomuzda grafikle ilgili yorumlar yapmak istedim. Limit nasıl bulunur, nasıl incelenir onu konuşmak istedim. Umarım faydasını görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.